Trifokal lensle yakın probleminizi tedavi ettirmek için gittiniz ve doktor tetkiklerinizi yaptı. Ama o da ne? Gözünüz trifokal lense uygun değil. Neden uygun değil? Belki mesleğiniz yüzünden, belki gece çok araba kullanıyorsunuz veya yaptığınız iş trifokal lense hiç uygun değil. Benim gibi bir göz doktorusunuz veya pırlantayla uğraşıyorsunuz. Dolayısıyla bu lensler uygun değil. Ya da gözünüzün arkasında bir problem var, retinanızda bir problem var veya gözün merkezlemesi iyi değil. Yani gözün görüş açısıyla göz bebeğinizin merkezi birbirine uyum sağlamıyor. O zaman ne yapmak lazım? Artık vaz mı geçeceğiz? Hayır, vazgeçmemize gerek yok. Yakını tedavi etmek için bir başka alternatifimiz var. O nedir? O da hayatımıza son yıllarda giren E D O F lensleri. E D O F lensleri foküs derinliğini arttırarak yakını tedavi etmeyi amaçlayan lensler. Bunların en önemli özelliği uzak görmeleri monofokal lenslere yakın bir görme sağlarken orta mesafeyi görünür hale getirebiliyorlar. Fakat yakında trifokal lenslere göre biraz zayıf olmakla birlikte genel olarak günlük hayatınızda bu sıkıntıyı yaşamazsınız. İyi günler diliyorum.